Portakalım Tekerlendi adlı türkünün geldik ikinci bölümüne, diğer bölüm için. Yani ilk bölüm için şurada beliren linke tıklayabilirsiniz. Evet, zorlayıcı bir türkü farkındayım ama olması gerekiyor. Belirli bir seviyeye ulaşmış arkadaşlar bu videoyu izlesin, tekrar edip çalmaya çalışsın. Bunu diğer videoda da belirttik. Notalar ayaz müzik nokta com nokta tr adresine yüklendi. Bir bağlama ihtiyacınız varsa, değiştirmek istiyorsanız onun için de Ayaz Müzik Aletleri sitemizi ziyaret edin. Evet, Şam bölümünden başlıyoruz. Dördüncü portenin e, ilk ölçüsü şöyle yarısından notaları edinenler görecek bir Es var sekizlik. Oradan başlıyoruz. Çok dikkatli gitmemiz lazım. Es, sol, la, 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 sol, la, sol, fa. Diğer S'e kadar gelmiş olalım. Şimdi Es tepeden vuruldu. bir, üç, sol, la'yı aldık. La, la, la. Bakın burada la bir sekiz aşağıya, la yukarı on altılık, sonra üst boş la on altılık. Yani iki on altılık, bir sekiz iki on altılık. Yalnız sol la üstten Es, sol la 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 sol la sol fa diyez üç. Dikkat ediyoruz. Es, sol la la si la sol la fa. S'i aldım. Yine bu bölgedeyim. Es, sol la yaptım la. Hemen ardından serçe parmakla çarpıyorum. Üçü kaldırmıyorum. Bakın çarpma düzgün gelsin diye. Sonra bir daha işimiz var çünkü. Es, sol la la si la. Bakın la vur, si çarp, tekrar çek, la olsun. La si la, la si la. Es, sol la la si la. Sol, ardından da sole mızrap vur. dört otuz ikilik, iki on altılık var. Es, sol, la. Burası on altılık tabi. Şimdi otuz ikilikler. La, si, la, sol, la, fa. Yine fa diyez üç. Es. Hızlanınca biraz daha kalıp oturuyor. Tamamız. Şimdi ufak bir tekrarla devam edelim. Es, sol, la, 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 sol, la, sol, fa, es. Sol, la, la, si, la, sol, la, fa. Yaptım ve beşinci portaya geliyorum. Sol, la, sol, la, sol, la, fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi, fa, la. Tane tane gidelim. Hatlar karışacak. Buraya kadar bir daha. Sol, la, sol, la, sol, la, fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, la. Şimdi sol, la. Burada bunu mızrapla aşağı yukarı on altılık alıyorum. Sol, la yaptım. Hemen ardından sol vurup la'yı çarpıyorum. Sol vurup la'yı çarpıyorum. Bir aşağı bir yukarı. Sol, la, sol, sol, la.
Fa, mi. Bakın fa, mi, fa diyez üç, mi. Sol, la, sol, sol, fa, mi. Hemen ardından da fa natürel alıyorum artık. Burada değiştirme işareti fa diyez üç, fa natürel diye var. Sol, la, iki on altılık, sol, sol, la, iki otuz ikilik, fa, mi, iki on altılık. Fa ikinci parmak buraya geliyor. Fa, sol, fa. Bakın fa vurdum, solü çarptım, çektim, fa oldu. Fa, sol, fa, mi. Fa, sol, fa. Bir mızrapla üç nota. Orada bir bağ işareti var üçüncü notaya kadar. Çarpma çekmeyi bir arada alıyor. Fa, sol, fa, mi. Bakın fa, sol, fa, mi, fa, la. Üst boş. Sol, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, la. Sol, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, la. Es. Sol, la, la, si, la, sol, la, fa. Şimdi burada benzer bir bölüm geliyor. Es. Sol, la, la, si, la, sol, la, fa. Yine fa diyez üçe döndüm. Buradaki değişkenlere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do. on tane otuz ikilik, bir tane on altılık var. Sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do. Bakın sol, la, sol, la, fa, sol. Burada ne yapıyorum arkadaşlar? Fa diyez üçten sol, la, sol, la çarpmalı. Fa, sol çarpmalı geliyor. Hemen ardından mi, fa natürel, re, mi, do. Birinci notalar mızrap, ikinci notalar çarpmalı. Sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do. Sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do. Hemen ardından şöyle bir kalıbımız geliyor. Re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, sol, mi, re, do. Dikkat! Bakın burada fa diyez üç ve natürel geçkisi çok fazla var fa'larda. O yüzden çok dikkat edeceğiz. Re, mi, fa diyez üç, bir, iki, dört ile. Re, mi, fa, sol, fa, sol. Hemen ardından fa, sol. Bakın değiştirdi. Fa natürele geldi. Re, mi, fa, sol, fa, sol. İki kere fa, sol, fa, sol yaptı. Fa diyez üç, fa, sol, mi, sol. Sonra çarpmalı. Fa vur, sol çarp. Mi vur, sol çarp. Mi, re, do. Şam bölümünün başından bence bir tekrar hak etti burası. Mecburen tekrar ede ede gelmek zorundayız. Yoksa hatlar çok fazlasıyla karışacak. Evet, beşinci portenin ortasındayım hemen. Dördüncü portenin ortasındayım. Es ile başlıyorum. <coughs> Çok pardon. Es, sol, la, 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 sol, la, sol, fa. Dikkat, es. Sol, la, la, si, la, sol, la, fa, sol, la, sol, sol, fa, mi, fa, fa, mi, fa, la, es. Sol, la, la, si, la, sol, la, Fa, sol, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi, fa, sol, fa, sol. Dikkat. Fa, sol, mi, sol, mi, re, do. Evet, altıncı portedeyiz. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, sol, mi, re, do. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, sol, mi, re, do. Sol, fa iki on altılık burada aşağı yukarı mızrapla. Sol, fa, fa diyez üçe geçti yine. Sol, fa yapıyor. Sol, la, sol, la çarpmalı. Hemen ardından sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, sol. Fa natürele geçiyor bakın. Sol, fa, sol, la, sol, la yaptı. Fa, sol çarpma, mi, sol çarpma. Fa, sol, mi, sol, mi, re, do. Sol, fa, sol, sol, fa, sol, mi, sol, mi, re, do. Zorlayacak hızlanınca. Sol, fa, sol, sol, fa, sol, mi, sol, mi, re, do. Sol, fa, sol, sol, fa, sol, mi, sol, mi, re, do. Hemen ardından da re, fa, re, fa, re, mi, do, re, si. Bakın re, fa, re, fa. Aşağı re vur, fa diyez üçü çarp. Yukarı re vur, fa diyez üçü çarp. Re, fa, re, fa, re, mi, do, re, si. Az önce yanlış okumuş olabilirim. Re, fa, re, fa, do. Re, fa, re, fa, re, mi, do, re, si, la, si, do, re, si. Si'ler çarpma. Do, la, re, sol, mi, do, re, si, do, do. Ve notayı edinenler görecek, orada bir A bölümü var. Mi, re, mi, sol, mi, re, fa, do, re, si, do, la, mi, do, re, si, do, la, re, sol. Bir tekrar, ölçü tekrar falan yok. Sonra devam ediyor. Mi, re, mi, sol, mi, re, fa, do, re, si, do, la, es. Mi, fa, fa, la, la, üst boş. Bakın mi, fa, fa, la, üst boş. Mi, fa, fa, la, fa, mi, sol, la. Sol yapıyorum, üst boş. Sol, la, mi, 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 re, mi, mi, re, re, mi, mi, re, re, la, re, la. Üst boş, üst boş. Mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, do, re, re, la, do, si, do, re, la, mi, re, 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 la, re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, re, do. Dikkat! Sol, fa, sol, sol, fa, sol, mi, sol, mi, re, do, re, fa, re, fa, re, mi, do, re, si, la, si, do, re, si, do, la, re, sol, mi, do, re, si, do, do. Biliyorum çok fazlasıyla kafanız karıştı. Ama yapacak hiçbir şey yok. Birebir ders almadığınız süreçte bu olay böyle olur. Yoksa videoyu benim iki saat anlatmam lazım. iki saatte de kimse incelemez, işlemez ki on dakika, on bir dakika oldu. Kimsenin bakacağını yine sanmıyorum ama biz yine de elimizden geldiği kadar emek harcayalım. Şimdi birinci bölüm ve ikinci bölüm birleşiyor. Notaları al, çıktısını al, karşına koy, çalış arkadaş. Başka bir kaçış noktan alternatifin yok. Hadi bakalım.
Çok mu kızdım? <laughs> Yok, kızmadım ya. Sadece gaza getirmek istedim. Hadi bakalım en baştan bütün tekrarlarıyla. Mi, re, mi, sol, mi, re, fa, do, re, si, do, la, mi, do, re, si, do, la, re, sol, mi, re, mi, sol, mi, re, fa, do, re, si, do, la, mi, do, re, si, do, do. İki tekrar daha var. Mi, re, mi, sol, mi, re, fa, do, re, si, do, la, mi, do, re, si, do, la, re, sol, mi, re, mi, sol, mi, re, fa, do, re, si, do, la, mi, do, re, si, do, do. İkinci porte. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, mi, do, re, si, do, la, mi, do, re, si, do, la, re, sol, sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, mi, do, re, si, do, la, mi, do, re, si, do. İki kere daha var. Sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, mi, do, re, si, do, la, mi, do, re, si, do, la, re, sol, sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, mi, do, re, si, do, la, mi, do, re, si. Bitti. Üçüncü porte. Fa, sol, la, sol, la, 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 sol, fa, sol, la, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, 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 fa, sol, la, sol, la. İki tekrar la, sol, fa, sol, la, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, mi, mi. B bölümü. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, mi, do, re, si, do, la, mi, do, re, si, do, la, re, sol, sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, mi, do, re, si, do, la. Yalnızca iki keresi, iki kereydi. Şimdi A. Mi, re, mi, sol, mi, re, fa, do, re, si, do, la, mi, do, re, si, do, la, re, sol. Devam. Mi, re, mi, sol, mi, re, fa, do, re, si, do, la. Şan. La, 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 sol, la, sol, fa. Sol, la, la, si, la, sol, la, fa, sol, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol, fa, la, es. Sol, la, la, si, la, sol, la, fa, sol, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, sol, mi, re, do, sol, fa, sol, sol, fa, sol, mi, sol, mi, re, do, re, fa, re, fa, re, mi, do, re, si, la, si, do, re, si, do, la, re, sol, mi, do, re, si, do. A bölümü. Mi, re, mi, sol, mi, re, fa, do, re, si, do, la, mi, do, re, si, do, la, re, sol. Devam ediyorum. Mi, re, fa, do, re, si, do, la, es. Mi, fa, fa, la, fa, mi, sol, la, mi, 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 re, mi, mi, re, re, mi, mi, re, re, la, re, la, mi, sol, fa, sol, mi, fa, re, do, re, re, la, do, si, do, re, la, mi, re, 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 la, re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, fa, sol, mi, fa, mi, re, do, sol, fa, sol, sol, fa, sol, Mi, sol, mi, re, do, re, fa, re, fa, re, mi, do, re, si, la, si, do, re, si, do, la, re, sol, mi, do, re, si, do, do. Az önce şaşırdığım yerde içimden dedim ki ya buraya kadar şaşırmadan geldim. Şaşırmazsam iyidir dedim, tam orada şaşırdım. Hatalar oluyor, insanoğluyuz. Ne kadar bilsek de, etüt etsek de, ne kadar bildiğimiz halde takip etsek de yine de kaçabiliyor. Aslında biraz da yavaş çaldığımız için sürekli böyle hızlıya çalışmışız, alışmışız ya, o yüzden. Günahıyla sevabıyla bu da size ait Portakalım Tekerlendi de bitti. Yeni bir teknik eserde görüşmek dileğiyle.